JokeGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle hem bir şehire bakacağız hem de full balta partimiz yeni slotuna geçti arkadaşlar. Neler yapıyoruz? Sunlayabildik mi? Bunları konuşacağız. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle full balta partimizin şu an parti master'ındayız. Token durumumuzu göstermek istiyorum. Token durumumuz arkadaşlar şu an üç yüz altmış iki token'ım kaldı ama baltamı full sun yaptım. Omuzluğum full sun, kafalım yani setim full sun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sadece chest'im star kaldı. Onu da zaten altmış sekiz level değil ve dört yüz üç token istiyor arkadaşlar. Genel token yani altmış sekizden altmış dokuza kadar muhtemelen, hani star'ı zaten oyun veriyordu biliyorsunuz. Muhtemelen bunu da kasacağım ve full sun yapmış olacağım. Şu an diğer karakterlerin seti halen sos sunlamadım. Sadece bunda yetiyor mu diye baktım arkadaşlar. Buradan siz de silahlarınızı vesaire aksesuarlarınızı sun alabiliyorsunuz. Buradan da setlerinizi sun alabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Bu şekilde. Bakın burada dört yüz beş istiyor. Bizde üç yüz altmış iki var. Dediğim gibi altmış dokuza kadar çok rahat bir şekilde kasılacak arkadaşlar diye düşünüyorum. Doğan Cave'den bugün çıktım. Oraya bir girdik. Çok erken giriş yaptık oraya farkındaysanız. altmış sekiz level'e kadar orada kaldım arkadaşlar ve howling shoot'lar açıldığı için hepsini howling shoot ayarladım. Olduğu yerde kendileri lure yapıyordu. Birazdan bunu izlemeye gideceğiz. Efsane oldu. Ondan önce şöyle bir şehri göstermek istiyorum size. Rustic Road ne durumda, nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu arada oynadığım oyun Rustic Road'tır. Lisanslı bir oyun arkadaşlar. Oyunun kurulumu biraz zor. Tüm kurulumları, tüm PhBot içeriklerini ben özel olarak kurulum yapıyorum. Yorumlara sabitlediğim telefon numarasından yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ayrı olarak da rehberleri zaten forum adresinde, her şeyin rehberi forum adresinde vesaire her şeyi size zaten yıllardır, dört yıldır paylaşıyorum. Onları da izleyerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de Doğang'a gidelim. Bakalım Doğang'da ne var, ne bitiyor, ne gidiyor. Şöyle bakalım. Hop, güzel arkadaşlar. Yani Doğang'da idare eder. Ağırlık olarak zaten setler yani slotlar çok full. Doğang'ın durumu da bu. Şöyle bir durum var Rustic Road'da. Karakter açıyoruz, eğleniyoruz, takılıyoruz, yeni şeyler deneyebiliyoruz arkadaşlar. İçerik üretebiliyoruz. Problem yok. Ama ve ama şöyle bir durum var. Savaş dönmüyor. P V P dönmüyor arkadaşlar. Yani sürekli Ruslar da aynı şekilde botluyor ama herhangi bir aksiyon yok. Yani kendin girip de Thief Suite'in, Hunter Suite'in takıp milleti kesebilirsin. Ama haricinde bir organizasyon olup da halen şu Hotan Kalesi'ne girilmedi arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani altı yedi aydır ortalama doksan cap'teyiz ve halen bu kale bu arkadaşlar da. Bir tane daha guild vardı. Hatta Reborn diye şurada. Onlar da Rus. O adamlar da artık gitmiyor. Yani ilginç bir durum var. Bu arada burada bir ejderha çıkartılmış. Şu ejderhanın güzelliğine bakar mısın? Efil efil şu an kanatlanıyor arkadaşlar.
Bu şekilde diyebilirim. Şimdi slotumuza gidelim. Ondan önce slota gitmeden ben pazarları size göstermek istiyorum. Mesela arkadaşlar bakın eliksirler şu an iki M'e kadar düştü. Ama ne burada pahalı? Bak Sun Staff'lar bir nokta iki bil arkadaşlar. Yani bunu gidip Sun Staff'a para da verebilirsiniz ki bir nokta iki bil vermenize hiç gerek yok. Niye gerek yok arkadaşlar? Onu size göstereyim. Bakın burada F G V kart satılıyor. Diğer kartlar son iki kart harici üç M olurken son iki kart arkadaşlar bakın altmış beş M'e kadar koymuş. Bunlar yüz elli iki yüz M tanesi arkadaşlar. Oyun başladığında hatta daha fazlaydı. Şu an düşüyor çünkü burada otomatik F G V'ye gerek yok. Geçen bir arkadaş otomatik F G V kurdurmak istedi. Gerek yok dedim. Çünkü burada görünmezlikle direktmen doksan cap'in F G V'sinde kutu kesip çıkabiliyorsun. Burası doksan cap'te F G V otomatiğine vesaire gerek yok. Gidip kutu kesip çıktığınız zaman bu şekilde kartları alabiliyorsunuz. O yüzden dolayı yani Sun silahı bir nokta iki bil yerine şuradan mesela bu altmış beş M, diğeri de altmış M olsa yüz yirmi M. altı tane de ötekileri topla üç M'den desen yirmi dört, yüz elli iki yüz M'e şu an Sun silahı alabiliyorsun. Ama bak mesela S T R int görüyor musun? Bak yirmi tane S T R yüz M ve bu şu an doksan cap'in doksan cap'in altıncı ayındayız arkadaşlar. Yani doksan cap'in altıncı ayındayız hemen hemen ve şu an bu yüz M. Siz oyunun ilk açıldığındaki durumu düşünün. Kaç M olduğunu ve emeği düşünün arkadaşlar. Yani bu oyunu full blue artı beş ve altmış bir stat bir parti çok değerli oluyor o yüzden dolayı. Çünkü bak ortada abi şuna bakar mısın? Yani yüz M ve bu oyunun altıncı ayı. Yani herkes kafasına göre burada e, yorum yapıyor arkadaşlar bu piyasa hakkında. Piyasanın durumları bu. Bak ben size bunları göstereyim. Bak mesela Arton Devil'i koymuş. Bu eventten kasıldı. Daha JokeGame'de mesela üç buçuk dört sayfa Sabukum var. yüz cap'i bekliyorum. yüz cap gelsin de spreyimi basayım. O şekilde sabukunumu atayım diye onu bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Silk burada kapatıldı Avrupa'ya ve halen bir iki app'in sitesi aç. Biz Silk çekemiyoruz. O yüzden Silk'i idareli kullanmamız lazım. Yoksa elli defa basmış. Arkadaşımız da bunu herhalde bugün <laughs> çıkarmış. Canını yediğim öyle koşturuyor. Çok zevkli ama bak arkasında canını yediğim ya. Geçen satıyordu, global gördüm. Bu şekilde dolandırıyor. Şimdi arkadaşlar bak mesela burada da bak Magic'i görüyor musun? Bak stamina'ya bak on M, otuz M bak. yirmi tanesi otuz M arkadaşlar. Ve burada bakın Meditation'a bak on M, yirmi tanesi arkadaşlar düşmüyor. Stone çok zor düşüyor. O yüzden Europe Party kurmanızı öneriyorum. Attribute Stone'lar da çok zor düşüyor ve oyun altıncı ayında halen bu şekilde. Görüyor musun değeri? Yani kar yapmak bak int mesela otuz tanesi otuz iki M arkadaşlar, yirmi tanesi. S T R gene farklı bir stat. Stamina gene aynı. Yani o yüzden dolayı arkadaşlar burada full blue artı beş bir partinin ve altmış bir stat bir partinin değeri yüksek olabiliyor. Boş çarı zaten herkes iki üç K'ya verebilir arkadaşlar Europe Partisi'ne. iki K, üç K'ya burada satılabiliyor. O problem ama doldurduğunuz zaman piyasa bu. Onun haricinde çok zor arkadaşlar oluyor. Nasıl ilerlerim, ne yaparım diye. Bol bol stone toplatın arkadaşlar. Bak mesela Feeded'lar tekrardan yüzleme çıktı. Niye? Çünkü bir önceki eventte Ice Cream eventinde çıkan eşyalar arkadaşlar S P Scroll veriyordu. Onlar bitince hop tekrardan bunlar piyasaya çıktı. Ya bu oyun bir piyasa oyunu, öyle söyleyeyim size. Bu şekilde takip etmenizi öneririm. Şimdi mesela gidelim ufaktan bizim karakterlerimiz ne yapıyor, ne ediyor bunlara bakalım. Şu an arkadaşlar lure ayarlamadım. Hepsi otomatikmen kendisi lure çekiyor. Aga be, canlarımı yerim bak. Bir sürü mob getirdi. Şu an hiçbir karakter e, lure yapmıyor arkadaşlar. Böyle bir opsiyonumuz olmuş oldu.
Bu Giant Party çıktığı zaman bizi bayağı zorlayacak gibi gözüküyor. Ki şu an bu karakter hariç, Flambe hariç diğerlerinin setleri neydi? Sos. Onu da belirteyim. Videodan sonra hepsini sun alacağım. Hani videoda bunu sizi uğraştırmamak için yapmadım. Videodan sonra hepsini sun alacağım arkadaşlar. Biraz daha parti rahatlayacak. Ellerindeki de altmış dört sun hepsinin. Aynı şekilde Cleric'in ve Bard'ın silahı da altmış dört sun arkadaşlar. Bol bol token'ımız olmuş oldu D V Cave'de. Burada da zaten son tokenları topluyor olacağız. Güzel gitti yani yetmiş bir level mobundan sonraki moblardan token düşmüyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. E burada şu an yetmiş level moblardan token alıyoruz. Yani şurada dört yüz beş token'a ne kaldı? Çok güzel bir orantıyla buraya geçtik. Öyle söyleyeyim size. Yani yetmiş üçten token düşmüyor burada. O yüzden dolayı iyi ilerledi bu parti. Açıkçası altmış sekiz yetmiş bir yani bu levellere de güzel geldi. Sıkıntısız, sorunsuz geldi. Otomatik olarak kendisi lure çekmiş oluyor. Bu da benim için güzel ki şu an range'lerini ben kırka ayarladım arkadaşlar. Yani elli range'de değiller. elli range yapsam şuraya falan giderler. Bunlar da buraya gider. Biraz daha fazla mob çekerler muhtemelen. Sunset'i dizdikçe hepsine o şekilde bir ayar vermeyi planlıyorum. G P'de durumlar önemli. Bir de bir arkadaşımız yorumlara yazmıştı. Hocam hani F G V falan gidebilir misin diye. Valla kıymetli hocam üç gündür bota da ayarladım. üç degre yani üç yıldız Togi köyünün şeyi atmıyor biliyorsun ki. Yani iki yıldız atıyor Togi köyünde şu an. iki yıldızda da dört karakter gidebiliyorum. Yani dört karakterle F G V'ye gitmek anlamsız. sekiz karakterle gidersek anlamlı olacağından dolayı yani iki balta ya da üç balta bir klerik veya iki balta bir klerik gitmektense bu şekilde partiyle gitmek çok çok daha mantıklı. Bak şimdi buraya biriken mobları hem atak yaparken bunu çaktan çekecek. Bak o vurdu gördün mü? Bak oradan çekti. kırk beş yapsak güzel olacak aslında. kırk birazcık tıkanıyor gibi. kırk beş şuralardan da mob çekiyor. Lure'miz o şekilde başlamış oluyor. Bir de sürekli karakter geçiyor ya. Bu arkadaşlar da mob çekmiş oluyor. Aga be. Valla güzel yani arkadaşlar. Hepsi şu an farklı farklı saldırabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Aga be. Ortama bak. <laughs> Çok keyifli ya. Yani bu oyunda şarj yok. V I P yok. Pire çekmene gerek yok. Well sistemi yok. Eski sistem bildiğin stone'larını topluyorsun. Çarını yapıyorsun. Şimdi bayağıdır Europe Partisi ile alakalı video atmıyorum. Onunla da bir bölüm getireceğim. Artık onlarda da bölümlere devam edeceğim. Çünkü bu parti hızlı level alma aşamasını artık yavaş yavaş bitiriyor olacak arkadaşlar. Mesela şu an bu partinin G P çıktığı zaman böyle lure yaptığındaki çekeceği sıkıntıyı ufaktan görebiliyoruz ki şu klerik de şu an gelip heal atmıyor. Bu da var. Yani alanı şu an kırk yapmak bizi birazcık zorluyor arkadaşlar. Bu şekilde siz de gözlem yapabilirsiniz. Bak mobları şu an eritemiyorlar ve Gambi bak daha yeni girince gördün mü Gambi'yi attı. Mesela şu an halen heal'siz. Evet Bless geldi ama Gambi yamuldu. Birazcık daha bunun buff menzilini açabiliriz. Biraz daha ileride attırabilirler. Veya hiç menzillerini açmayız. Bir tane karaktere lure de ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde kasacağız. Mesela otuz beş de yapabiliriz burayı. Ama otuz beş yaptığımızda şuradaki mobları çekmeyecekler. Cleric'in gidip gidip bu şekilde heal vermesi bizim için önemli kıymetli dostlarım. Çünkü heal olmadığı zaman bak Gambi'yi gördünüz. Ya orada o şekilde yamulur gider. Ne M P'sini alır ne H P'sini alır kıymetli arkadaşlar.
Adam Fellow Pet'e binmiş gidiyor be. Canını yediğim. Şimdi oyunda farklı yapılacak ne var derseniz doksan cap olmuş. altı ay olmuş bir oyundayım arkadaşlar. Yani burada farklı bir içerik anlamında içerik şu an yok. Zaten PhBot ayarlarının hepsini anlattım sizlere defalarca. Üstüne ikinci turu, üçüncü turları anlattım. Burada acayip içerikler yaptım. Auto job ticket kırma vesaire, çok daha farklı içerikler. Kervanın çok daha profesyonelini yaptım. F G V'nin de bu arada çok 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 profesyonelini buldum. Haberiniz olsun. Geçen malum oyundan arkadaşlarımıza kurdum. dört arkadaşa falan F G V kurdum. Çok memnun kaldılar. Boyu da kurdum aynı şekilde. Boyu'dan da arkadaşlar memnun kaldılar. Güzel yani. Boyu bazen sapıtabiliyor. Onu size söyleyeyim. Yani boyu kısmı dediğimde bir sonraki videolarda açıklayacağım. Yani boyunun plugin'i sapıtıyor. O da benlik bir durum değil yani. Bazen plugin çalışmayı durduruyor. Haricinde hiçbir sorun olmuyor. Bir de böyle arabayı vurdurtmak gibi böyle üç beş defa bazen profil geçerken yaptığım plugindeki ayar siliniyor. Sonradan sonra oturuyor. Sonra hiçbir problem olmuyor. Bu da gene Rus Silk Road'la alakalı bir durum ve yavaş yavaş oturmuş oluyor. Hani o da zaten basit, iki yere tik atıyorsun. Parti boyu slot yazıyorsun. Devam ediyorsun öyle bir şey olduğu zaman da. Haricinde bir problem yok. Ben şimdi bir sonraki videolarda Europe Party ile video çektiğimde ne kadar arena coin'im kasmışım, nasıl kasmışım, neler yapmışım, neler yapıyoruz bunları size gösteriyor olacağım. Unique videoları da tekrardan gelecek arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi yüz cap'e zıplatmalarını bekliyordum Temmuz'un başında. Şu an Ağustos'un başına geldik ve yüz cap şu an zıplanmadı halen arkadaşlar. Yani oyun tıkandı. Alttan çok fazla arkadaşımız geliyor artık. Bırakanlar da oluyor. Bir o kadar da oyunu bırakıyorlar, haberiniz olsun. Ama çok fazla gelen arkadaşımız da oluyor. Bana yazan da çok fazla oluyor yorumlara sabitlediğim numaradan. Dediğim gibi yani kurulum kuruyorsun, kuramazsan yani kimin zamanı olmuyor arkadaşlar. Kimi de destek için yaptırıyor. Kimi de görüp videoyu izleyip yapabiliyor. Yani biz buraya zaten önemli olan yardımlaşmak. Hepsini anlatıyoruz yani. Bu da güzel bir şey. Bizim kanalımız bu yüzden dolayı zaten çok hızlı bir şekilde büyüyor. Forum adresi altı bin kişi olmak üzere arkadaşlar. altı bin kişi ne demek ya? altı bin kişi. Yani bir konuyu otuz beş kırk bin kişi okumuş ya. Böyle bir şey var mı? İşte önemli olan bu. Bunu yapabilmek, bunları insanlara geçirebilmek bence çok çok önemli. Zaten bu olduğu için herhangi bir şey aklında hiçbir sorun kalmıyor arkadaşlar. O yüzden dolayı biz her zaman paylaşmaya devam edeceğiz. Bundan sonra da paylaşmanın etrafında, yani paylaşmanın harici özel kurulumlara da devam edeceğim arkadaşlar. Ben üç buçuk dört yıl kimseye kurmadım ama dört buçuk yıl boyunca bu piyasadan bu şekilde insanları böyle yanlış yönlendire yönlendire otomatik kurulum yapar arkadaşlar olduğu için kuruluma başladım ki iyi ki de başlamışım. Bundan sonra da devam edeceğim arkadaşlar. Hem ücretsizini paylaşacağım, tamam mı? Hem de kuruluma devam edeceğim abi.
Bu kitle herkes PhBot'u öğrenecek. dört yıldır nasıl öğrendiyse herkes en sağlıklısından, en güzel yerden PhBot'u öğrenecek arkadaşlar. Durumlar bu şekilde ilerliyor bizim için. Şimdi mesela burada güzel bir sistem otu. Saatte kaç X geliyor ona bakalım. Sıfırladım abi. Bakalım saatte kaç X gelecek. Petimde şu an kaç token oldu? Bak token toplamamış, görüyor musun? Çünkü yetmiş üç moblardan düşmüyor. yetmişlerden düştüğü kadar ve bana geldiği kadarıyla topluyorum arkadaşlar. Bir de bu parti nereye kadar gider bir yorumlara yazın bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Yani şu an yetmiş bir benim ilk hedefimdi. Çünkü yetmiş birde boyu dönecekler bunlar. Ben bunları otomatik boyu ayarlayabilirim. Kervan ayarlayabilirim. Otomatik boyu şehirde hiç slota getirtmeden de ayarlayabilirim. Kaldı ki bunlar gold da kasıyor arkadaşlar. Hepsinde yirmi bir, yirmi bir M gold olmuş. E tabi bir Europe partisi gibi kasmalarının imkanı yok ama kasıyorlar. Bu Gambi'ye Warrior buff'ı mı gitmiyor diyeceğim. O yüzden dolayı ölüyor bu. Bu Gambi'nin Warrior buff'ları gitmiyor. Şunlara bir bakayım bakayım. Bunlar niye atmıyor bu Gambi'ye? Bazen mesela Rusça'da da şöyle oluyor. Mesela full Warrior buff'sın ya. Lure çizdiğin zaman sorun yok. Geldikçe atıyor ama kasarken durup buff atmıyor arkadaşlar. Öyle durumlar olabiliyor. Gambi de şu an onu yaşıyor anladığım kadarıyla. Ki Gambi dört karakterden yedekli. Nasıl yaşıyor anlamış değilim. Bak diğerlerinde var. Ama Gambi'de bir problem olabiliyor. Buna bakalım bakalım. Mesela arkadaşlar burada e, Bambi ve Pambi ayarlamışım bu karakterde. Mesela Pambi'ninkiler bende mi? Bambi atmışım. Pambi yedekli çünkü bende değil. Hatta bakayım. Yok, bende değil. Mesela burada deneyelim. Pambi'yi çıkart abi. Şuradan Pambi'yi çıkart. Bunun yerine ne at kardeşim? Şu Dumpy'ye, Gambi'ye hatta Allah rızası için bir buff'ları ayarla. Hop, buff'ları ayarla. Şimdi artık Gambi'nin de buff'ı olmuş oldu. Görmüş olduğunuz gibi çat çut basacak ona. Evet, Gambi de artık yamulmaz. Hele diyorum niye yamulup duruyor karakter. Hop, çok güzel. Mesela Protect'lerin hepsini de e, Cleric ve Bard'a ayarladım bu partide. Çünkü sebebi bu partide ben altı karakter yedek olsun. Bambi ve e, Jambi yani Cleric ve Bard'ım arkadaşlar. Mob vurdukça bu karakterlerden birine gidiyor olacak. Şu şekilde skill'lerimize bakalım. Skill'lerimize baktığımızda Mana Iron açıldı. Mana Iron'u bu karaktere bastırıyorum. Diğer karakterlerde mana henüz açmadım. Howling Shoot'ta bir up verdim. Skill'lerimden yetmişte yeni bir skill'imiz gelecek. Ona bakacağız arkadaşlar. Haricinde bu şekilde zaten şunların abileri geliyor. Bak bunun mesela Sudden Twist vardı burada hesabı. Double Twist mesela Sudden Twist. Bu da gene Country, bak mesela burada Country vardı. Heh, bunun abisi geliyor. Bu da Crush'ın abisi. Şuradaki Crush'ın abisi gelecek. Bunun abisi geliyor olacak. Yani bu şekilde skill'lerimizi de uplıyor olacağız. Bence Balta serisi zevkli gidiyor. Bilmiyorum. Çok e, ilgi duydunuz. Sadece şöyle bir durum var. Kanalda Arklord videoları da atıyorum arkadaşlar. Arklord videoları attığım için algoritmamız birazcık bozuluyor. Haliyle başka bir oyun atmış oluyorum çünkü. Bu arada o videoları izleyip destekçi, beğeni ve yorum atan arkadaşlar çok teşekkür ederim.
Oyun da güzel gidiyor bu arada. Farklı bir M M O R P G. Eski ama gene aynı Silkroad gibi bu zaman kitlesi olan bir M M O R P G arkadaşlar. Yabancılar oynuyor. Ya benim oradaki amacım size hem Türk oyuncuların tanıması ve oynamasını sağlamak, hem Discord'da herkese rehber oluyorlar orada onu sağlamak, hem de ticaretinize bakın arkadaşlar. Adam orada bir K C C'yi Gold'u C C ile satabiliyor. Silk'le yani. Bizdeki Silk orada C C. E, bu yüzden dolayı çok değerli oluyor. Şu an bir G P gördüm. Bu şekilde siz de Gold'unuzu C C'ye çevirip satabilirsiniz. Gold'u direkt de satabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi bir önceki serverlarımda çok ama çok iyi bir yere gelmiştim o konuda. Şimdi bir G P görüyorum. G P'de koşul ayarlayabiliriz. G P çıktığı zaman bu skill'i kullanma gibi bir koşul yapılabilir. E, çünkü G P bir kesmeleri uzun süre olabilir. Mesela şu an Giant'ta neler yapacaklar? Veya baktık zorlanıyorsa yarısından şu Howling Shoot'u çıkaracağız. Çünkü <laughs> arkadaşlar şu an manyak gibi mob çekiyorlar. Yani güzel oldu. Bu arada seri olarak arkadaşlar S T R Blade bekleyen var. X-Bow çok bekleyen var. Yani S T R Blade, X-Bow ben bir Europe bir Çin yapıyorum. Bu arada seri yapmak da yoruyor beni, haberiniz olsun. Yoruldum yani. Sonra sürekli seri istiyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor ki sürekli seri kasıyorsun diyor. Yani şu an yaz ayında sürekli seri kasmayıp da çar yaptık. Bak Europe Partisi'nin videosunu çekeyim, onu bilmeyenler var herhalde aramızda. Yani o partiye daha yapabileceğimin her şeyini yaptım arkadaşlar. Silahlarına bile Sun dokuz on bastım. Şu an yüz cap'i bekliyorum beyler. Ne yapabilirim? F G V gelsin, F G V'sini dönelim diye bekliyorum. doksan cap'in F G V'sinde bir şey yok. Şu an e, bir G P geldi ve bu G P nasıl biçilecek buna bakacağız arkadaşlar. Şu karakterler de o G P'ye doğru giderse çok iyi olur. Epey zorlanacaklar. Biles geldi. İttiriyorlar, bir de dağın dibine çektiler. Dağın dibinde evet. Hadi bakalım Flamby, sen de bir tut onu. Evet arkadaşlar şu an yavaş yavaş karakterlerimiz bu arkadaşları tutmaya başlayacaklar. Halen e, Giant'talar. Bakalım yamulacak mıyız, yamulmayacak mıyız, ne yapacağız göreceğiz. Biles geldi, bir sıkıntı olmaz. Şu an G P bunların yanında olduğu için Cleric de heal atıyor. Gene bir sıkıntı olmaz. Ama bu G P'yi öldürmek çile olacak gibi. Ya şunların arasına bir tane Wizard koysak efsane olmaz mıydı arkadaşlar? Vallahi çok efsane olurdu yani. Bir tane Wizard bunları var ya süpürür geçerdi. Düşünüyorum bazen buraya bir Wizard salsam mı diye. Bakalım durum ne olacak? Şimdi G P'yi tutacak ve Flamby de zerkleyecek arkadaşlar. Evet, o mistik ana gelmiş durumdayız. Şu an e, bu şekilde yardırıyorlar arkadaşlar. Hemen G P'nin canına bakmak istiyorum. Evet, G P'nin canına bakıyorum. Bu ittirme kaktırmaları G P'de çıkartabiliriz. Çünkü zerkimizin yarısı başka moblara gidiyor. Tuttu şimdi tekrardan bak mesela. E, bu ittirme kaktırmayı G P'de çıkartalım biz. Çünkü çok ittiriyor. Çok ittirince bu böyle buraya kadar götürürler. Baksana, ama vurdurtmuyor da. Güzel tarafı da o şimdi. Bak dağın dibine çektiler. Dağın dibinde buna şu an çok güzel bir muamele yaşatıyorlar. Aga be, çıldırırsın. Birazcık karışık dalıyorlar haliyle tabii. Ama tuttular yani, güzel tuttular.
Dağın dibinde. Ha, şimdi burada indirdiler. Şu skill çok güzel bir skill arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir skill. Aha, G P'ye gene geldiler arkadaşlar. Bunu bayağı zor kesecekler. Bu arada saatte altı X geliyor bu haliyle, yani G P'yi kesmemiş haliyle. G P kestiklerinde muhtemelen sekiz ile on X arası oturmalar olacak. E, bu da bize şu an yeterli arkadaşlar. Günde iki level oluyor. yetmiş bir olduktan sonra çok daha iyi ilerleyeceğiz diye düşünüyorum. Çünkü yetmişte speed'imiz e, değişecek. Ondan sonra yeni skill'lerimiz gelecek. Giant Party'yi şu an kesiyoruz. Bir de Elixir sekiz göre toplatmaya başlayacağım burada. E, artık bu arkadaşların baltaların setlerini, silahlarına da artı beş. Yani setleri değil de silahlarına şu an artı beş girmeyi düşünüyorum. Setleri de olur zamanla. Artı dört yaparız setleri. Artı beş çünkü zor geçiyor. E, tek tek bunların hepsini yapacağız arkadaşlar. Bugünden itibaren toplatmaya başladım. yetmiş bir levellerde düşer en azından diye. Güzel güzel eliksirlerimiz olsun ve güzel güzel de takılalım. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Mesela burada e, diğer oyunlar gibi arkadaşlar e, toplam filtresi ayarlarken hepsini ayrı ayrı ayarlamak zorundasınız. Bununla alakalı da bir programımız var arkadaşlar. Onu değerlendirebilirsiniz. O şekilde özetleyebilirim. Aynı anda hepsini ayar yapabiliyorsunuz kıymetli dostlarım. Abi olaya bakar mısın ya? Biles miles akıyor partiye. Boşaltamıyorlar şu an işte. Bunlar yani balta olduğu için hızlı hızlı boşaltamıyorlar. Bak G P halen yüzde kırkta kaldı. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Öncelik verebiliriz. Yani denenebilir. Mesela G P'ye öncelik. G P'den hariç küçük mobları kesmeyecekler. Ama işte o zaman da çok mob birikirse burada çok sıkıntı yaratabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü alan skill yok ya. Hani o bir denenebilir. En azından dört tanesini ayarlarsın. Sadece G P'ye vurur. Biraz daha zerklediği zaman diğer iki tanesi ortalığı temizler diyebiliriz. Mesela Flamby'yi ayarlayalım abi. Mesela buradan arkadaşlar tipten Giant Party'yi getirdiğiniz zaman Party Giant koruma ayarlarında canavar tercihlerinde tercih ettiğiniz zaman bu hep bunu tutar arkadaşlar. Yani menziline girdiği zaman bak farklı moblara vurmaz. Menziline hariç çıktığı zaman geri içeri geldiğinde gene ilk buna gider. Diğer karakterlere de bunu yaparsak çok daha hızlı bir şekilde zerk, bir zerkte bunu bayağı bir canını boşaltabilirler. Ama onu yaptığımız zaman şu kaymaları G P'de çıkartmamız lazım. O zaman da tüm partilere mesela düz moba, parti mobunu ayrı ayrı skill'leri eklememiz lazım. Bunları bu videoda yapmayacağım çünkü gerek yok. Çok sıkıcı olur. Videodan sonra bunları ayarlayayım. En azından G P çıktığı zaman ittirme atmasınlar. Ee, olduğu yerlerde direktmen saldırmaya girsin arkadaşlar. iki üç tanesini de sadece G P'ye tutturalım en azından. Ee, bu şekilde mob birikiyor mesela. Yapacak bir şey yok. Bir an önce G P'yi kesip sonra bu moblara dönecek şekilde ayarlayalım. Yani genel olarak Gembi zorlanıyor. Bu karakter niye zorlanıyor anlamış değilim. Bir, bir tek o zorlanıyor yani. Bakayım o nerede, onu da göremiyorum da. Yani o Gembi'de bir yamukluk var, ona bir bakmak lazım. Acaba setini mi almadık ona diyeceğim de aldık hepsine setini. Evet, şimdi tekrardan mesela range'ine girdi. Flambi tutacak. Çok az bir canı kaldı G P'nin. Şu an yüzde birlere ikilere kadar indi arkadaşlar. An itibariyle G P'miz öldü. Şu an X P'm saatte sekize yükseldi tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, e, sizlere bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Burada ben yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç olana kadar epey bir süre duracağım arkadaşlar. Çünkü buradan harici bir slota gitmenin anlamı yok. Slot gayet yeterli ve seri. Karakterleri güçlendirmeye çalışacağım. Ve yetmiş sekiz seksen week'lere geçtiğim aşama. Ondan sonra da antiloplara geçelim diye düşünüyorum. Çünkü seksen beş seksen yedide çok fazla K S var. Antiloplarda da arkadaşlar ufak gap bırakarak hani item kassınlar ya da gapsız direkt ben bunları orada salacağım. seksen dokuza kadar orada yardırmayı düşünüyorum bu parti için. Bu partide artık hem S T R olması anlamında hem de arkadaşlarım balta olması anlamında yavaş kasma evresine an itibariyle çok çok hızlı bir şekilde girmiş durumda. Serinin devam videolarını çekeceğim arkadaşlar. Seriyi bitirdiğim zaman da final videosunda çekmiş olacağım sizlerle. Şu an aktif olarak bir balta parti bir de Europe Parti serim var kanalda. Bir de yüz kırk cap Arges serimiz var. Yaz aylarında elimizden geldiği kadar sizlere video atmaya çalışıyoruz diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bay bay.